Genlik modulasyonu ve demodülasyon devreleri. Önceki derslerimizde genlik modulasyonu ve demodülasyonu nasıl yapılacağını teorik olarak görmüştük. Bu derste elektrik devreleri olarak bunları nasıl gerçekleştiririz? Elektrik devreleri ile genlik modülasyonunu nasıl gerçekleştiririz? Genlik modülasyonu pratik olarak mesaj işareti MT ile taşıyıcı işaret kosinüs omega CT'nin çarpımıdır. Yani ST eşittir MT çarpı kosinüs omega CT. İki işareti çarptığımızda biz aslında genlik modülasyonu yapmış oluyoruz. Peki çarpma devresini nasıl gerçekleştiririz? İki işareti nasıl çarparız? Soru. Değişik teknikler var tabi. Biz sadece en basit anlaşılabilen, en çok kullanılan iki teknikten bahsedeceğiz. En basit çarpma devresi işaret, yani taşıyıcı işaret. Burada taşıyıcı işaret, şu devrede osilatör. Mikrofonda bizim mesaj işaretimiz. İkisini çarpacağız. İkisini çarpmadan elde edeceğimiz dalgayı şurada elde edeceğiz. Burada yapmak için yaptığımız işlem şu. Bu ikisi iki osilatör ve mikrofonu topladık burada. Ya da bu şekilde seri bağlarsak toplanmış oldu. Bunu bir diyot üzerinden geçirdik. Ve daha sonra da bir bant geçiren filtreden geçirdik. Biz genlik modülasyonunu elde etmiş olduk. Daha sonra da bunu kuvvetlendiriciyle kuvvetlendirdik ve antene verdik. Dolayısıyla genlik modülasyonlu bir verici yapmış olduk bu şekilde sembolik olarak. Teorik olarak şöyle bakabiliriz olaya. MT bizim mesaj işaretimiz, VCT taşıyıcı işaret. Bunu bir nonlineer elemandan geçiriyoruz. Yani buradaki diyot lineer olmayan, doğrusal olmayan bir eleman ve sonuçta bir ikisinin şu iki işaretle ilgili bir KT çıkışı elde ediyoruz. Nonlineer elemandan, diyottan geçtikten sonra. Ve bunu bant geçiren filtreden geçirdiğimiz takdirde genlik modülasyonu dalgayı elde etmiş oluyoruz. Peki bu nasıl olur, ne oluyor teorik olarak ona bakalım. Mesaj işaretimiz şu şekilde olsun ve M, yani E S1T kosinüs omega S1T artı E2S vesaire, yani bir genlik ve kosinüs omega. Şimdi burada değişik frekanslardan meydana gelmiş olsun bizim mesaj işaretimiz. Taşıyıcı işaret de AC kosinüs omega CT ise şimdi burada elde ettiğimiz dalganın, yani iki VCT ile MCT'nin nonlineer elemandan pratik olarak diyottan geçtiği zaman elde edeceğimiz dalganın spektrumu şu şekilde olacak. Şimdi bu ne demek oluyor? Bu şu.
Şurada asıl MT işaretinin spektrumu var burada. Şu ana bölgede. Daha sonra taşıyıcı işaretin etrafında kümelenen bunun kopyaları var ve gittikçe zayıflıyor. Buna biz harmonik diyoruz. Yani şu işaretin, yani şuradaki işaretin harmonikleri oluşuyor daha sonra 2 omega C, 2 omega C, 3 omega C'de, 4 omega C'de tabii gittikçe de zayıflıyor. Bu çarpımdan, yani bu nonlinear elemandan dolayı ortaya çıkan dalga şekilleri. Şimdi bu niye böyledir? Bu nonlinear elemanın özelliği. Şimdi bir dalga bir lineer olmayan bir elemandan geçtiği zaman, doğrusal olmayan bir elemandan geçtiği zaman harmonikler üretir. Basit şehir şebekesinde bile mesela 50 Hz'tir. Fakat bir motor çalıştığı zaman veya bir şey yaptığı zaman 50 Hz, 100 Hz, 150 Hz, 200 Hz'de harmonikler üretir. Bir lambadan geçtiği zaman bile harmonikler üretilir. Tabi 50 Hz'deki şehir şebekesini düşünürsek 50 Hz'deki volt miktarı 220 voltsa 100 Hz'deki buna 2-3 volt olur. 150 Hz'deki 0,5 vesaire gittikçe küçülür. Bu eşyanın tabiatında olan bir durum. Yani bir sinyal nonlinear elemandan geçtiğinde harmonikler üretir. Şöyle baktığımız zaman elimizde şu varsa eğer, şu dalga var elimizde diyottan geçtikten sonra, o zaman bize yarayan, işimize yarayan kısım şu omega C'nin etrafındakiler. Şunlar bizim işimize yarıyor. Çünkü çarpma devresi demek şu ikisini çekip çıkartırsa iki elemanı çarpmış olacağız biz. Böyle olduğunu daha önce modülasyon ve spektrum konusunda incelemiştik. Omega C ile, yani taşıyıcı işaretle sinyal işaretini çarparsak onun spektrumu omega C eksi omega C civarında birikir diye daha önce görmüştük. O notlara bakabilirsiniz. Şimdi bize lazım olan şu ve şu ikisini çekip çıkarın. O zaman öyle bir filtre yapayım ki ben şu da şuraya uygulayayım. Sadece şunlar gelsin. Burada band pass filtre uyguluyoruz. Yani sadece şurayı ve şurayı geçiren, şurayı geçiren, tabii orası eksik kısım aynı simetri olacaktır. O band pass filtre lazım. Şu şekilde band pass filtre lazım. Band pass filtreden geçirirsem, band geçiren filtreden geçirirsem o zaman arzu ettiğim çarpma devresini elde etmiş oluyorum. Omega C ile mesaj işaretinin çarpımının spektrumu şu şekilde.
Özetleyecek olursak genlik modülasyon devresi VT ile, yani taşıyıcı işte mesaj işaretini bir nonlineer elemandan geçiriyoruz. Nonlineer eleman en basit haliyle bir diyottur. Diyottan geçirdiğimiz zaman burada harmonikler üretilir. Harmoniklerden sadece omega c taşıyıcı işaret civarındakini alırız. Yani harmonikler üretir. Üretilen harmoniklerden biz sadece taşıyıcı işaret civarındakini çekip çıkartırsak bir bant geçiren filtre ile arzu ettiğimiz çarpma devresini gerçekleştirmiş oluruz. Bir başka teknik switch modülatör devresi ile modülasyon. Burada prensip bir taşıyıcı frekansında, yani taşıyıcı frekansında bir kare dalga ile MT'yi, yani mesaj işaretini çarpmaktır. Yani kare dalga ile MT. Bunu da bir diyot devresiyle vesaire gerçekleştirebiliriz. Şu iki işareti çarptığımız zaman elde ettiğimiz işaret şu olur. Yani bununla şunu taşıyıcı, kare dalga taşıyıcı ile mesajı işaretini çarparsak şöyle bir işaret elde ederiz. Mesaj işaretinin spektrumu bu iken kare dalgayla çarpılmış halde ki mesaj işareti bu olur. Şu şekilde spektrum oluşur. Yani yanlarda omega c bu tarafta, eksi omega c bu tarafta yeni spektrumlar oluşur. Dolayısıyla bize lazım olan şu tepecik ve şu tepeciktir. Yine bir band pass filtre ile band geçiren filtreden geçirdiğimiz takdirde ortadakini atarız. Sadece kenardakiler kalır. Dolayısıyla bu şekilde de genlik modülasyon devresini elde etmiş oluruz. Yani iki işareti çarpmış oluruz. Çok basit olarak bir çarpma devresi şurada var, bu şekilde var. Mesela böyle bu şekildeki bir devreyi düşündüğümüz zaman şurada taşıyıcı osilatör var. Kare dalga üretiyor habire. Şuradaki A ve B noktasını, şuradaki AB noktalarını, şuradaki AB noktasına bağlıyoruz. Şuradaki AB noktasına bağladığımızı düşünün. Buradaki olay şu veya şu şekilde bağladığımızı düşünün. AB olarak bağladığımızı düşünürseniz sonuçta ortaya çıkan dalga türü şöyle bir dalga türü olacaktır. Şuradaki gibi dalga türü. Yani MT'ye göre, MT'nin genliğine göre taşıyıcı işaretin genliği şu şekilde değişecek. MT'nin değişimine göre. Yani niye böyledir? Bu diyotun köprü diyotların çalışma prensibiyle ilgili bir durum bu.
Yani köprü diyotun çalışma prensibinde şimdi eğer A'nın potansiyeli B'den büyükse, yani MT işareti büyükse, yani şu civarda, yani şu üst yarı küredeyse mesela ne olacak? O zaman akım A'dan girdi, D3 diyot üzerinden, VS üzerinden, D2 üzerinden B'ye geçti. Yani B'ye geçti. B büyükse, B'nin potansiyeli büyük, A'nın potansiyeli küçükse, yani alternatif akım bir sağa bir sola giden bir akım biliyorsunuz. B'nin potansiyeli büyükse o zaman B'den girdi. D4 diyot üzerinden, VS üzerinden, D1 üzerinden A'ya geçti. Şimdi tabii bu dediklerimizin gerçekleşebilmesi için MT işaretinin genliğinin yeterli miktarda büyük olması lazım. Yani VS'ye göre MT'nin yeterli miktarda aralarındaki uyumun sağlanması lazım. Eğer uyum sağlanırsa, yani şurada MT işaretinin pozitif ya da negatif olma durumuna göre bu diyotlar aktif olacak. Dolayısıyla karşıya geçen, şu tarafta baktığımız şu şekilde bir spektrum oluşacak. Ve onu da iki bant geçiren filtreden geçirdiğimiz takdirde arzu ettiğimiz şu dalga türünü, yani çarpma dalga türünü elde etmiş olacağız. Tabi değişik genlik modülasyon devreleri mevcuttur. Daha sofistike, daha kompleks ve dijital sistemlerin, dijital teknolojinin kullanıldığı genlik modülasyon devreleri vardır. Fakat prensip aynıdır. Prensip iki işaretin çarpılmasıdır. Bu iki işareti siz mikro işlemcilerle de çarpabilirsiniz. Burada olduğu gibi analog devreyle de çarpabilirsiniz. Prensip iki işaretin çarpması. Peki demodülasyon devreleri nedir? Genlik modülasyonunu bir işareti demodüle edip mesaj işaretini çekip çıkarmanın yolu nedir? Orada aynı şekilde mesela şuradaki ST işareti modüle edilmiş işaret. Antenden gelen işaret ST işareti. Bunu aynı şekilde kosinüs omega CT ile çarparsak şöyle tekrar edelim. ST nedir? ST yukarıda bakacak olursak ST işareti MT ile kosinüs omega CT'nin çarpımı. Yani MT ile kosinüs omega CT'yi çarpıyoruz. ST elde ediyoruz. Şimdi modüle edilmiş işaret MT ile kosinüs omega CT çarpımını tekrar yeniden kosinüs omega CT ile tekrar çarpıyoruz. Ve bunu bu alçak geçiren filtreden geçiriyoruz. Sonuç MT işareti elde ediyoruz. Yani özetleyecek olursak taşıyıcı ile mesajı çarptık. Modüle edilmiş işaret ST elde ettik. Elde ettiğimiz, yani modüle edilmiş işareti tekrar kosinüs omega CT ile çarptık. Orijinal MT'yi elde ettik.
Bunun nasıl olur? Modüle edilmiş işareti kosinüs omega ct ile çarptığımızda, taşıyıcı işaretle çarptığımız zaman daha önce demodülasyon kısmında görmüştük. Orijinal MT işaretini elde edebiliriz. Peki başka teknikler, yani burada birincisi çarpma devresi. Başka devre, başka zarf detektörü. Şimdi şöyle baktığımız zaman mesaj işaretimiz var. Modüle edilmiş dalga. Modüle edilmiş dalga ile mesaj işareti arasındaki ilişki şuradaki zarf, yani şu tepe noktalarını birleştirmiş olsak şurada biz modüle edil, yani mesaj işareti şu tepelerin birleştirilmiş hali. Biz tepeleri birleştirecek bir teknik bulabilirsek hiçbir şey yapmadan, hiçbir şeyle uğraşmadan direkt modüle demodülasyon yapmış oluruz. Çünkü bizim arzu ettiğimiz şey yani şuradaki mesaj işaretini benzeyen işaret elde etmek, mesaj işaretini elde etmek. Bu da buradaki zarf. Zarf detektörü dediğimiz olay zarfı tespit ediyor, zarfı detektör ediyor. O da en basit haliyle bir zarf detektörü. Modüle edilmiş işaret ST burada. Diyottan geçti. RC elemandan geçirdik. Bir RC elemanından geçirdik. Yani ve sonra tekrar gerekirse bir diyot bağladık. Bu şu eleman bir zarf detektörü. Zarfı tespit ediyor. Nasıl yapıyor? Mesela kısaca bakalım şurada. Şurada zarf detektörü. Temel prensip olarak diyot tek taraflı akım geçirdi. Yani mesaj işareti şuysa şurası da sıfır ekseni saymış olsak ters yönde akım geçirmez. Yani alt taraftakilerin bir şu tarafa geçmesi söz konusu değil. O zaman ne olacak? Şurada sadece üst taraf, yani şu dalganın sadece üst tarafları geçti. Ve şuraya kadar şurada hızlı bir şekilde kondansatör doldu. Kondansatör boşalırken, yani şuradan açıklamaya getirirsek, kondansatör boşalırken şöyle diyelim, yavaş yavaş boşalacak. Yani sinyal hızlı bir şekilde azalırken kondansatör sinyalin azaldığı miktarda değil, kendi RC değerlerine göre burada yavaş yavaş kondansatör boşalacak. Ne zamana kadar? İkinci dalga gelene kadar. İkinci dalga geldiğinde kondansatör tekrar hızlı bir şekilde dolacak. Şimdi şöyle baktığımız zaman kondansatörün dolması sadece ve sadece şuradaki R direnci ve C direnci ile ilişkili. Yani şu R'nin büyük ya da küçük olması çok etkilemez. Az, çok az miktar etkiler. Hızlı bir şekilde kondansatör doldu. Kondansatör şurası açık devre olduğu için ters yönde olduğu zaman ya da ST'nin gerilimi düşük olduğu zaman akım ters yönde gitmeyecektir. Yani şurada şöyle ST'nin gerilimi düştüğü zaman aşağılarda akım ters yönde gidemez. O zaman kondansatör şurada olduğu gibi yavaş yavaş boşalacak. Nereden? Kondansatör R direnci üzerinden yavaş yavaş boşalacak. R direnci de çok büyük olduğu için bu gittikçe çok yavaş olacak boşalma. Yani şuradaki gibi yavaş yavaş deşarj olacak. Ne zamana kadar? İkinci dalga geldiğinde hızlı bir şekilde dolacak. Tekrar yavaş yavaş boşalacak. Tek hızlı olacak. Bu şekilde. Zarf detektörü kısaca bu. Peki nasıl olur bu? C'yi nasıl seçmeliyiz ki böyle uygun olsun? Eğer C'yi normal seçersek şu şekilde dalga elde ederiz. Yani şurada yaklaşık olarak hata az. Şurada mesela şurada hiç hata yok. Şurada hata var. Şurada çok büyük hata var. Yani şu gerçek dalgayla bizim elde ettiğimiz dalga arasında ciddi hata var. Bu şekilde devam ederiz. Şimdi eğer C'yi çok büyük seçersek hata daha da büyür. Çok büyük seçersek. Şimdi kondansatör burada doldu. Çok büyük olduğu için yavaş yavaş boşaldı. Burada dalga değişti gitti. Bizim arzu ettiğimiz şu aşağıdaki gibi olması. Kondansatör kendi fiziksel kurallarına göre boşaldığı için C büyükse yavaş yavaş boşalacak. Bu şekilde gidecek. İkinci dalga geldiğinde dolacak. Tekrar yavaş yavaş boşalacak vesaire. Yani bu bizim elde etmek istediğimiz şu zarf dalgasını sağlamayacak. Çok küçük olursa bu çabuk boşalıp çoğalacak. Yani boşalacak. Mesela şurada azaldığını hızlı bir şekilde deşarj oldu. Doldu, yine hızlı bir şekilde deşarj oldu. Hızlı bir şekilde deşarj vesaire. Şimdi bizim arzu ettiğimiz şu zarfın zarf şeklinde olması burada o zarfı sağlamayacak. Çok küçük olursa. Vasat seviyede, o optimum seviyede hesaplarsak yaklaşık olarak şu şekilde hataları, yani şu gerçek zarf eğrisiyle kondansatör eğrisi arasındaki hatanın minimum olacak şekilde C'yi seçmemiz gerekiyor. Burada gerçek bir genlik modülasyonu dalganın görüntüsü var. Da burada çok, şurada da C, yani şeyden demodülasyon edilmiş hali. Tabii çok yüksek frekanslı burada görüldüğü gibi C bir, yani bu dalganın, ya bu demodülasyon devresinin çıkışı zarfa birebir neredeyse uyuyor. Tabii daha küçük dalgalanmalar var. Onları da bandpass filtrelerle giderip orijinal mesaj işaretini elde edebiliriz.